Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün arkadaşlar kurbağalarda farm yapacağız. Uzun süreler burada farmlayacağız. Bir gün boyunca, yirmi dört saat boyunca. Arkadaşlar burada ganimet filtresi gerçekten çok değerli ve çok önemli. Arkadaşlar buradan kask çıkıyor. Şu kasklardan zibil gibi atıyor yani kask. Ben Şaman ve Lycan kasklarını almamayı tercih ettim. Neden? Çünkü Şaman ve Lycan kasklarının düşük leveli para etmiyor. Yani altmış level Lycan kaskı o kadar çok para kazandırmıyor. Çünkü altmış levelde kimse, e, Lycan'ını bırakmaz arkadaşlar. altmış levelde bırakılacak çar Savaşçı, Ninja ve Sura'dır. Gerekli seviyeyi elli beşe çekelim. elli beş ve altmış beş arası yapalım ki kırk level kask almayalım yerden. Arkadaşlar görüyorsunuz yere çıkan itemleri. Buradan bol bol kurbağa bacağı ve kurbağa dili çıkacak. Bunlar pazarda ciddi para ediyor arkadaşlar. Slotlara biraz az vuruyoruz bence. Hasarımız biraz düşük ama hiç hasar yemiyoruz. Önemli olan hiç hasar yememek. Otomatik hava pelerin koydum şu şekilde arkadaşlar. Tabi bundan yirmi tane var fakat depoda çok fazla pelerinim var. Bu pelerinleri kullanmayı düşünüyorum çünkü pelerin gerçekten önemli. Yani inanılmaz çıkıyor. Şöyle bir tane de on beş rüzgarlı bir bileziğim var. Bunu takacağım fakat gerek yok. Zaten slotlar hasar vermiyor neredeyse. Ben slotlara biraz hasar vermekte zorlanıyorum. Kombom olsa iyiydi fakat kombom yok. Şu efsunsuz kaskları yere atarım. İlla ki bir on beş ateş, on beş rüzgar falan yakalayacağız. on beş ateşli bir savaşçı kaskı çok ciddi paralar ediyor arkadaşlar. Bakıyorum bu kasklarda efsun yok. Efsun olmayanları yere atıyorum. Bu biraz benim için bir etkinlik gibi oldu. Güzel arkadaşlar. Bu çarı altmış bire kasacağım. Daha sonra golemlerde ve katta da böyle yağma peti videosu yapacağım. Bunlar da çok keyifli olacak. Arkadaşlar ben konuyu uzatmayayım. Bu çar burada kasa dursun. OK event olduğu için aynı zamanda da OK event'in de çok günü kalmadı bu arada. Birkaç günü kaldı. Fakat OK event'i de var aynı zamanda. Bu yüzden kurbağalarda yer bulmak neredeyse zor. Bu yeri bayağı zor buldum. Fakat buldum en azından. Önemli olan bulmak. Her neyse arkadaşlar, konuyu uzatmayacağım. Ha bu arada arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamını da çekeceğim. Bu yüzden arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olabilir misiniz? Bu gerçekten kanalın büyümesi için çok önemli. Videoların daha kaliteli bir hale gelmesi için, daha sık gelmesi için, her şeyin gelişimi açısından abonelik ve video beğenisi gerçekten çok değerli. Bunu da benim için sağlarsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkürler şimdiden. Görüyorsunuz kasklar zibil gibi düşüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kaskları yere atacağım. Çıktıkça çok zor bir serüven. Belki e, A F K olduğum zamanlarda sadece savaşçı kasklarını alabilirim arkadaşlar. Ninja ve Sura, yani Ninja ve Sura kasklarını almayabilirim. Çünkü en çok savaşçı kaskı para ediyor bu altmış levelli kasklarda. on beş ateşli bir savaşçı kaskı arkadaşlar. dört won.
Ya bir anda bir tane on beş ateşli savaşçı kaskı çıkardığımız zaman dört won cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Bu da muazzam bir gelir yani bence. Arkadaşlar ben şehre bir gidip geldim. Tekrardan buraya spawn oldum gördüğünüz üzere. on bir adet kutsama çıkmış. yüz beş tane kurbağa bacağı, yetmiş iki adet de kurbağa dili çıkmış arkadaşlar. Gayet güzel. iki tane güzel kaskımız çıktı. on şimşekli ve yirmi hayvanlı olmak üzere iki tane kask var arkadaşlar. Ve bir tane de Villager Savaş Sanatı çıktı. Hasılat fena gitmiyor arkadaşlar. Hiç canımız gitmiyor bu arada. Gidiyor mu acaba? Gitmiyor. Abi şimdi çıkan kaskı göreceksiniz yani. Bakın eldiveni takalı bir dak-, bir saat otuz beş dakikası var şu an. Ama bunu açmazsam nasıl kask çıkacak ki? Ben bu arada sadece ninja ve savaşçı kasklarını toparlıyorum. Char biraz az vuruyor ama. Yapacak bir şey yok abi. Ninja az vuruyor sanki. Bu level'larda az vuruyor yani. İlerleyen level'larda yerde ninja kadar iyisi yok. Fakat bu level'lar için birazcık kötü olabilir. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Bir dakika oldu. Bir sürü kask çıktı. Ben sadece savaşçı ve ninja'yı topladığım için dört tane çıktı. Yani deponun dolması on dakika sürüyor arkadaşlar. Bakın burada bir tane de korku maskesi var. Onu da alıyorum. yüzde dört ok savuşturma. Ya bir tane şöyle yirmi ölümsüzlü bir ninja kaskı çıksa ya da savaşçı kaskı çok tatlı olur aslında da çıkartamadık yani bir türlü. Çıkmıyor. Yani bu da çok enteresan ya. Ben buradayım abi zaten. Sen koşup bana K S atıyorsun yani. Çok garip değil mi? Atmasan olmuyor mu yani? Atma kardeşim ya. Git bak her yer boş zaten. Neyse zaten ben burada A F K'ya bırakacağım. Aa, adamlar böyle değişik yani. A F K farm yapıp başında bekliyorlar böyle. Ben başında bekleyecek olsam A F K farm'a bırakmam arkadaşlar. Kendim farm yaparım. Ya da işte başka bir çara bakıyorsunuz, anlarım tabii, o da farklı ya. İki çarla farm yapmak her zaman daha iyi, daha worth bir şey. Arkadaşlar şuna bakın. Yarım saatte deponun geldiği hale bakın. Ben nasıl bu çarı bırakıp şimdi dışarı çıkayım ki? Şuna bakın arkadaşlar, ben hepsini kontrol ettim. Bir tane on rüzgarlı var. Başka da işe yarayan bir şey yok. Ya güzel efsun az çıkıyor. Tabii ki de zaten o yüzden güzel efsun az çıkması lazım. Arkadaşlar ben bu depoyu bir boşaltayım tekrardan. Abi çıkma hızım yere atma hızıma yetişmiyor. Ya bunları gidip enerji parçasına dönüştürsem tabii ki de çok daha karlı olur benim için. Fakat şöyle bir handikapı var. elli beş level'da buraya direkt gelemiyorsunuz. Benim buradan buraya yürümem gerekiyor. Önce vadiye ışınlanıyorum. Vadiden tapınağa yürüyorum. Tapınaktan buradan buraya yürüyorum. on dakikamı alıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir yöntem izliyorum. Ee, fakat char altmış level olduğunda ki olacak gibi görünmüyor yirmi dört saatte. Daha kolay olurdu. Bunları enerji parçasına dönüştürüp daha çok kar edebilirdim. Eğer siz burada farm yapmak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. yirmi ölümsüzlü bir savaşçı kaskı çıkarsa direkt arkadaşlar, e, dört beş won ediyor. Ciddi paralara satılıyor. Çünkü, e, milletin E T P kaynağı arkadaşlar. Ölümsüzlü itemler. Ki bu altmış level kaskı çok iyi, hem blok veriyor. Yani katakompta blok bayağı etkili ve işe yarayan bir eşya. Yani Efsun.
O yüzden arkadaşlar tavsiye ederim. Ben şimdi depoyu boşaltayım. Tekrardan depo dolunca görüşürüz. Arkadaşlar elli level üstünde kutsama kağıdı drop'u açılıyor. Artı elliden sonra kutsama kağıdı çıkıyor. İstediğiniz kadar nesne düşürme şansınız olsun. elliden önce kutsama kağıdı ne yazık ki çıkmıyor arkadaşlar. Çıkmadığı için e, birazcık ciroda geri kalıyorsunuz. Fakat elliden sonra yani yirmi dört saatte bir elli altmış tane kutsama kağıdı çıkarabilirsiniz. Şimdi benim adım, benim yanıma bir tane adam geldi. O yüzden arkadaşlar drop birazcık az. Herif nereye gitti ya? Adam bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor. A F K değil bence. Yalandan yanıma kurmuş arkadaşlar. Çıkan kaskları görüyorsunuz. on tane canavar kestim. dört, dört tane kask çıktı. Ben şu isimleri kapatacağım çünkü yere bakın yani. Yer efsane dolu. Ee, birazcık bu bilgisayarı kastırabilir. Şu anlık bir sıkıntı yok fakat ilerleyen zamanlarda kastırabilir. Çünkü ben bilgisayar başında olmayacağım. O yüzden bu şekilde, e, isimleri kapatmayı tercih ettim. Bence daha mantıklı oldu isimleri kapatma. Arkadaşlar gördüğünüz üzere envanterimiz yine full. Bakıyorum şöyle. Bunlar arkadaşlar on ölümsüz, on şimşek, on rüzgar. Bunda bir şey yokmuş. Bu araya sıkışmış abi. Hep de hepsi de ninja yani. Bu neymiş? on hayvan. Ha, on hayvan arkadaşlar iş yapmaz. yirmi hayvan olsaydı belki ama on hayvan iş yapmaz. Burada on var. Yine on hayvan. Savaşçı kaskı çıkmıyor herhalde Efsun'un yani. Onu drop'a koymamışlar gibi sanki. Şöyle bakıyorum arkadaşlar sizinle beraber tek tek. Ah be, şu şimşek on beş olsaydı ne güzel olurdum be oğlum. Arkadaşlar şimdi ben bunların hepsini yere atacağım mecbur. Hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar saatlerdir buradayım. Bir tane bile pot harcamadı. Bir tane kaskı yere atıyorum, yenisini düşürüyor bıçak. Abi başında bekleyecekseniz gerçekten en iyi yer burası. Abi korona zamanını hatırlayan var mı ya? Korona zamanında Taksim'de kıyafetine kombin yapan eskortlar vardı. Böyle üstü sarı, <laughs> maske de sarı falan. Ya tıbbi bir şey, <laughs> tıbbi bir şeyi nasıl kombin haline getirebiliyorsun ya? Allah aşkına. Güzel görünmek için maskeye kombin yapıyordu. Öyle. Abi o da ekmek parası da yani çok komikti. <laughs> Arkadaşlar depoyu boşalttım. Yerdeki bütün korku maskesi ve ork kapşonlarının hepsi benim. Ee, sadece savaşçı ve ninja kasklarını topluyorum. Çünkü en çok para edenler bunlar arkadaşlar. Devamlı da bakamayacağım için Efsunlu çıkıyorsa bu iki kasktan çıksın. Yani yirmi ölümsüzlü vesaire güzel bir kask yakalarsak çok tatlı olur tabii ki de. Direkt paranın içinden geçeriz. Aa, eleman ölmüş. Haha, ezik lol.
İyi oldu öldüğü ya. Yoksa sıkıntı olacaktı. Gelip ben kesmedim vallahi. Kendi kendine ölmüş. Daha yeni fark ediyorum öldüğünü. Ben de diyorum nereye gitti herhalde. Bunu aldı gitti. Bunu almamış arkadaşlar burada. Çünkü benden daha hızlı kesiyor. Ben az vuruyorum niyeyse yani. elli level level silahı var fakat az vuruyorum. Neyse arkadaşlar. Herhalde altmışını alınca daha çok vuracağız gibi geliyor bana. Arkadaşlar aradan bayağı zaman geçti. Depoyu görüyorsunuz. Full kask dolu. Artı basmalar da bayağı birikti. Son dört ya da beş saatimiz kaldı arkadaşlar. Onu da bitireceğim. Şunları şöyle yere atayım ben yavaştan. Arkadaşlar ben depoyu düzenleyeyim. Faydalı olanları size göstereyim. Bakalım güzel efsunlu neler çıkmış merak ediyorum. Attığım gibi yenisi çıktı yani. Arkadaşlar hiç efsunlu adam akıllı bir savaşçı kaskı yok. Ninja var, on rüzgar var bir tane. Bir tane on ölümsüz var. yirmi hayvan var, on şimşek var, on ateş var, on ölümsüz var. Arkadaşlar son, son kasklarımızı kasacağız. Ne çıkarsa artık. Umarım güzel bir şeyler alırız. Ben umuyorum ki alacağız. Fakat genelde umduğum şeyler olmuyor. Şöyle depoda eldivenim vardı. Nesne Market'te vardı açıkçası. Eldivenimi takıyorum arkadaşlar. Tekrardan kasmaya devam ediyoruz. Umarım son düzlükte güzel bir şeyler çıkartırız arkadaşlar. yirmi dört saatimizin sonuna geldik. Gayet güzel bir yirmi dört saat geçirdik. Devamlı kasklara bakmak birazcık sıkıntı olsa da yaptık bir şekilde. Çok bakamadım niyeyse arkadaşlar. Çünkü çalışıyorum. Yani çalıştığım için devamlı bakacak bir zamanım ve vaktim yok ne yazık ki. Fakat keyifliydi benim için bu yirmi dört saatlik serüven. Bu son çıkan kaskları hiç kontrol etmedim. Onlara bakacağım arkadaşlar aşağı inince. Ve ne çıkmış, ne kadar kar etmişiz, yani ne kadar başarılı olmuşuz arkadaşlar. Şimdi ben aşağıda her şeye bakacağım. Bakalım. Arkadaşlar bu kaskları kontrol edelim. Rüzgar iki. Tırt bayağı kötü. Oo. İşte ver artık bir şeyler. Arkadaşlar ben iyi olanları ayırayım, bakalım neler çıkmış. Hep beraber bakacağız birazdan. Neler çıkmış, ne kadar kar etmişiz, burası kaç won. Ya ben inanıyorum ki arkadaşlar, ya inanmıyorum, kesin böyle. Arkadaşlar bilgisayar başında beklerseniz bu kaskları toplaması yarım saat sürüyor. Yarım saatte bir kaskları boşaltacağım ben derseniz burası düşük level için gerçekten en karlı yer. Yani yetmiş level altı için en karlı yer. Net. O kadar söyleyeyim. Fakat yani çalışan biriyseniz ve sürekli başında beklemeyeceksiniz. Hiç burayı kurmayın. Çünkü deponun dolması yarım saat sürüyor. Yarım saat sonra sıkıntıya giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde enerji parçasını da çevirebilirsiniz. Ben niye bu zamana kadar çevirmedim? Çünkü daha çarım yeni altmış bir oldu. Bildiğiniz üzere arkadaşlar altmış bir, yani altmış seviyeden önce direkt ışınlanamıyorsunuz, e, Şeytan Kulesi'nin oraya. Ve yol gerçekten oyunun en uzun yolu olabilir. Arkadaşlar ben şöyle çöp olan kaskları ayırdım. Bir tane on ölümsüzlüğü var, bir tane on şimşekli var, yirmi şeytanlı var, on ölümsüzlüğü var, üç tane on ölümsüzlüğü oldu, on ateşli var.
on şimşekli var. on rüzgarlı var. on ölümsüzlü var. yirmi hayvanlı var. Bunların yani e-, iyi efsunlu çıkan kaskların hepsinin ninja olması çok enteresan. Yani savaşçının bence savaşçı kaskının drop'unu arkadaşlar kısmışlar. Bana çok kısık. Bana kalırsa öyle. Arkadaşlar depoda da biraz kurbağa dili, kurbağa bacağı vardı. Onlara da bakacağım. Bakalım ne kadar olmuş. Ne kadar kurbağa dili, kurbağa bacağı var. Pazardan fiyatlarına bakacağım. En son arkadaşlar burayla ilgili yorumumu söyleyeceğim. Ne kadar kar ettiğimizi söyleyeceğim. Ne kadar para kazandığımızı söyleyeceğim. Hepsini beraber konuşacağız. Kaskların da fiyatına bakacağım tek tek arkadaşlar. Bakalım kar ettik mi? Bana kalırsa ettik arkadaşlar. Çünkü iyiydi yani. Arkadaşlar ben baktım fiyatlara. Fiyatlar arkadaşlar kaskların hepsinin fiyatı elli M. Bu bir won ediyor arkadaşlar. Yani burada iki, dört, altı, sekiz, on kask var. dört buçuk, beş buçuk won para kazandık buradan. Gayet iyi arkadaşlar. Bu arada sekiz yüz tane de sekiz yüz beş tane de kurbağa bacağı var. Ee, dört yüz yetmiş beş tane de kurbağa dili var. Kurbağa dili arkadaşlar. Ya tanesi arkadaşlar beş yüz K. Bunun tanesi üç yüz K arkadaşlar. O şekilde hesaplayın. Yani bakınca buradan yedi sekiz wonluk bir gelir elde ettik. yedi sekiz won gelir bence gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani gelir gayet iyi. Açıkçası yakında bir ay ışığı etkinliği var. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Ay ışığı etkinliğinde bu on ölümsüzlük kask bizi bayağı kurtaracak. Götümüzü toplayacak. O yüzden, e, bu, bu yaptığım şey gayet iyi oldu yani. yirmi dört saat burada farm yapmam iyi oldu. Yoksa yirmi ölümsüzlü, on ölümsüzlü falan kask arayacaktım. Artı basma falan filan bir ton tantana olacaktı. Şimdi o tantanadan kurtulduk. Tatlı oldu yani benim için. Hoşuma da gitti bu durum. Arkadaşlar daha fazla da söylenecek söz yok. Ha, yirmi dokuz tane de kutsama kastık arkadaşlar. Ya çok da fazla söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Evet. Yani yirmi dört saatlik kurbağa farmı bu. Bence başında beklerseniz düşük seviye en iyi farm. Başında beklemezseniz çok bir anlam ifade etmiyor. Çünkü deponun dolması daha önce de dediğim gibi yarım saat sürüyor. Yarım saat sonra depo full arkadaşlar. Yani başında beklemeniz elzem. Başında beklemeyecekseniz kesinlikle hiç bulaşmamanız gereken bir yer. Onun dışında arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşlar kanalın gelişimi için gerçekten çok önemli. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.